Çok güzel bir şekilde evler restore edildi. Renkli renkli boyandı. Hatta soruyorlar renkli evler diye çıkıp geliyorlar.
Sokak sağlıklaştırma projemiz 401 konutu, 125 ticari üniteyi ve 2650 metre uzunluğundaki bir sokağı kapsamaktadır.
Eski hali bu kadar değildi. Renklendi, güzelleşti. Maşallah şimdi gelenimiz gidenimiz oluyor.
2014 ile 2024 arasında çok çok fark var.
Bütün Avrupa şehirlerinde bir old city'leri vardır. Ta uzun çarşıdan başlayıp Ulu Cami'ye daha ilerlere. İşte bizim de old city'miz burası.
Afyonkarahisar'ın tarihi dokusuna uygun bir şekilde bu sokaklar yenilendi. Bu projeyi bakanlığımız aynı zamanda paydaşlarıyla Kültür Bakanlığı ve Afyonkarahisar Belediyesi ile birlikte ortaklaşa yapmıştır. Geçmişten aldığımız emanet olarak gördüğümüz buradaki tescilli binaları gelecek nesillere aktarmak için yaptığımız bu çalışmada en büyük amacımız da Afyonkarahisar'ın bu tarihi dokusunu korumak ve bu konuda turizme katkı sağlamaktır. Sokak sağlıklaştırma projemizde 401 konut, 125 ticari ünite tamamıyla elden geçirilmiş ve yenilenmiştir. Yapmış olduğumuz bu çalışma toplamda 2650 metrelik sokakları kapsamaktadır. Karahisar Kalesi'nin hemen altında Ulu Cami'nin etrafında yapmış olduğumuz bu çalışma artık Afyonkarahisar'ın yenilenen ve güzelleşen yüzüyle Afyonkarahisar'da misafirlerini ağırlamayı bekliyor. Çalışmalara başladığımızda UNESCO Dünya Mirası listesine aday olan Ulu Camii'de bu çalışmalar esnasında bu listede artık yerini almıştır.
Eski hali bu kadar değildi. Renklendi, güzelleşti. Maşallah şimdi gelenimiz gidenimiz oluyor. Evlerimiz güzelleşti. Mahallemiz güzelleşti, renkli renkli oldu. Gelen turizmcilerin, gelen misafirlerin ilgisini çekiyor. Bakımlı oldu evlerimiz. Bu şekilde geleceğine inanmazdım. Çünkü eski halinde hiç kimse bu kadar kaleye bile talebe olmuyordu eskiden. Bu mahallemiz güzelleşti, çevremiz güzelleşti. Gelenimiz gidenimiz, camimiz UNESCO'ya girdi. İşi gücü rast gelsin. Yokluk kıtlık görmesin. Yani çok geldi mi halimizi hatırımızı sorardı. Bir şikayetiniz var mı? Nasılsınız yenge? İşiniz nasıl gidiyor diye halimizi sorardı. Muratkurum soruyordu.
Afyon'umuz en eski bölgesindesiniz şu anda. Biz neredeyse Afyon'daki bu evleri ağır ağır kaybetmeye başladık. Hatta bazı aralarda görürsünüz bazı evler yıkıldı. Niçin yıkıldı? Artık işlevini kaybetti. Tuğlaları düşmeye başladı. Allah razı olsun devletimizden, işte Çevre Şehircilik Bakanlığımızdan. Çünkü hem yapılar kurtuldu, bir de turizmin başlamasına sebep verdi. Bu proje çok gerekliydi. Bu evlerin illaki bir restoreden geçirilmesi lazım. Güzel bir şekilde sunulması lazım. Hem yapılarımız burada hem turizm başladı. 2014 ile 2024 arasında çok çok fark var. Aynı olduğu gibi, yani o Hani 1902'de yapılan yapılar gibi aynısı aynı şekilde restore edildi. Yani Murat Kurum Şehircilik Bakanımız da burayı ziyaret etti. Bizzat bizimle de görüştü. Halimizi hatırımı sordu. Deprem bölgesinde, İstanbul'da, Ankara'da, İzmir, her tarafta bakanımız var.
Yapılan yenilikler mahallemizin, bu bölgenin çehresini çok değiştirdi. Bunu bizler gördüğümüz gibi buraya gelen, dışarıdan gelen turistler, yerli yabancı turistler de bunu zaten söylüyor.
Mermeri var, haşhaşı var, efendime söyleyeyim sucuğu var, lokumu var, mutfağı çok güzel. Bunlar olunca buraya da böyle bir şey gerekiyordu. Çok güzel bir şekilde evler restore edildi. Renkli renkli boyandı. Hatta soruyorlar renkli evler diye çıkıp geliyorlar. Gün geçtikçe buraya gelen adam sayısı, turist sayısı artıyor.